Herkese merhaba, sizleri sevgiyle selamlıyorum. Ben Seda İzan, profesyonel yaşam koçu ve enerji terapistiyim. Bugünkü konumuz agorafobi. Son dönemlerde biliyorsunuz hepimiz belirli bir süreçten dolayı evdeyiz. Bu süreçte kişilerde duyduğum en büyük sorunlardan biri agorafobi. Agorafobi, kişinin bulunduğu güvenli alanından dışarı çıkmaya korkması. Bazı kişilerde güvenli alandan dışarıya tek başına değil de birkaç kişiyle çıkabiliyor. Ee, agorafobinin en belirgin özellikleri ellerde titreme, kalpte çarpıntı, mide bulantısı, bayılma, üşüme, titreme, bu gibi sorunlar ortaya çıkıveriyor. Peki agorafobinin e, meydana getiren faktörler ne olabilir? E, çocukluktan getirdiğimiz sıkıntılar olabilir. Bunun dışında e, sinirlerde meydana gelen hasarlar da agorafobiye sebebiyet veriyor. Peki agorafobi nasıl tedavi edilebilir? Terapist olan yaşam koçundan seanslar alabilirsiniz. Bilinçaltı temizliği seansları alabilirsiniz. Peki birlikte neler yapabiliriz? Birlikte bu agorafobi konusuyla ilgili benden profesyonel koçluk, bilinçaltı temizliği, karmik ilişki temizliği, karma temizliği, çekirdek inanç temizliği gibi seanslar alabilirsiniz. Seans ve eğitimler için randevu numaramız sıfır beş yüz kırk beş dört yüz on dokuz sıfır iki sıfır sekiz. Sağlıklı ve kaliteli yaşamak için sizleri seanslara davet ediyorum. Herkese mutlu günler diliyorum.